Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce böyle videoların devamı ve kanalımıza destek için videolarımıza abone ol, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Biliyorsunuz kuşlarımızı kanat idmanı veriyoruz. Gerçi pek veremedik ama e, bugün havası güzel, hafta sonu şöyle güneşli. Kuşlar cik cik falan filan. Hani şu bahara giremedik bir türlü. Neyse. Bu güzel havada da bir video çekelim dedim. Bugün arkadaşlar yavru uçurmanın en önemli, en e, can alıcı püf noktasını size söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün onu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi daha önceki videolarımızı izlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlesinler. Kanalımıza abone olup. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kuşlarımıza yavaş yavaş e, hedefe alıştırdık, yere alıştırdık. Şimdi kuşlarımızı yavaş yavaş e, kanat idmanı, nefes idmanı, yer idmanı idman veriyorduk. Şimdi e, kuşlarımız tabii bu idmanları yedikçe e, uçum süreleri uzamaya başlayacak. Daha önce daha önceki videolarda gördünüz, böyle bir tur atıp e, hemen hedefe konuyorlardı. İki tur atıp hedefe konuyorlardı. Artık yani kuşlarımızın e, uçum süreleri uzamaya başladı arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Bu püf nokta nedir? Bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Kuşların hepsi aynı seviyede uçmazlar arkadaşlar. Yani e, hepsi aynı güçte olmazlar. Siz ne kadar idman verirseniz verin, e, ne kadar nefeslendirirseniz nefeslendirin, bazı kuşlar e, üç kağıt yaparlar arkadaşlar. Hani bunun sebebi de yani kuşlardan e, kaynaklı da olabilir ama e, bazı sebeplerden de olabilir. Mesela ben size söyleyeceğim. Şurada bakın önde bir susamimiz var arkadaşlar. O kuşumuz neredeyse bir yaşında olacak o kuşumuz. Fakat o kuşumuz e, pişik büyümüştü kuş. Yani yavruyken hastalıklar atlattı, e, sıkıntılar atlattı. O yüzden kuşumuz e, sağlam büyüyemedi. E, ikinci bir tane daha susamimiz var şurada arkada beyazın yanında. O susamimiz de e, kuruma hastalığı geçirdi arkadaşlar. Bundan bir ay önce kuruma hastalığı geçirdi. Kurtardı, top, e, iyileşti ama hani e, bu uçum süresini kuşun etki ediyor. Yani yani o kuşlar hemen üç kağıt yapıyorlar ve e, hemen yere konmaya çalışıyorlar. İşte böyle kuşları arkadaşlar ayıracağız.
Hani sürüden ayırmamız lazım bu kuşları. Bu kuşları ayrı idman vermemiz lazım. Şimdi bakın, şimdi uçuralım bakalım. Şöyle poşetle bir bakın kalkmadı bu kuşumuz. Bu kuşumuz kalkamadı. Bakın öbür kuşlarımızı zorluyoruz. Gördünüz mü? Öbür kuşlarımız zorluyor ama bakın o oradaki susami, orada da var bir susami, burada da susami. Bak tam, tam tahmin ettiğim, yani bildiğim gibi o kuşlar hemen kondular arkadaşlar. O kuşlar nefessizdi. Hani gençlikten gelen bir e, hastalıkları var. Hani bünye olarak, metabolizma olarak öbür kuşlar kadar kuvvetli olmadıkları için onlar hemen kondurdu arkadaşlar. Şimdi o kuşları e, ne yapacağız? Bu sürüden ayırmamız lazım. Neden? Çünkü o kuşlar bu kuşlarımızı uçacak olan diğer kuşları e, hemen konduruyorlar. Kandırıyorlar arkadaşlar. Hemen konmalarını sağlıyor. O yüzden onları e, uçurmadan önce bu yavrulardan ayıracağız. Bakın onlar varken ben uçuruyorum. Bir de onlar yokken uçuracağım yarın. Şimdi ben bugün bunları böyle uçurayım. Yarın da gördüğünüz gibi kuşlarımız hemen konuyor. Ama yarın öbür gün o kuşları ayırıp uçurmaya çalışacağız. Bakalım o sefer kuşlarımız nasıl davranacak arkadaşlar. Şimdi bu işte bu kuşçulukta en önemli püf nokta. Şimdi bunları hemen konduruyor o kuşlar. Demek ki o kuşları ayırmamız lazım. Birçok arkadaşımız da zaten bu konudan şikayetçi. Abi kuşlarım hemen konuyor dama, abi kuşlar hemen işte konuyor. İşte böyle içlerindeki e, zayıf kuşlar yüzünden arkadaşlar. Hani uçmaya gücü yetmeyen kuşlar yüzünden ama bazı kuşlarımız daha uçuyor bakın. Gördüğünüz gibi. İşte o uçamayan kuşlar yüzünden öbür kuşların da e, performansını bozuyor. İşte sağa sola attırıyor. İşte bu kuşları sürüden ayırmamız lazım. Şimdi bugün böyle uçuralım. Ee, şimdi ayıramayacağım onları. Vaktimiz yok. Akşamüstü oldu. Yarın uçurduğumda onları ayıracağım. Yani onları salmayacağım. Onlarsız bir de uçurmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ee, farkı ayırabilecek miyiz? Bu videomuz böyle olsun. Yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videodan sonra ben ekleyeceğim onu. Yarın da o kuşlar olmadan e, uçuracağız bakalım nasıl yapacak.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi ee, o üç tane yavruyu olmadan salacağız arkadaşlar. Onları ayıracağız. Böyle bakalım uçurmayı deneyeceğiz. Şuradakileri bir açayım. Şimdi onları da ayırmak biraz mesele ama bakacağız, ayarlayacağız şimdi bir şeyler. Şimdi şunları bir açalım. Şimdi ben bir videoyu durdurayım. O üç tane yavruyu ayırayım. Evet arkadaşlar, o üç tane yavruyu ayırdım. Öbür yavruların çıkmasını bekliyorum yuvadan. Yavaş yavaş çıkıyorlar. İçeride daha var birkaç tane daha, onlar da çıksa. Hadi bakalım. Çıkmadılar, şunları bir çıkartayım ya. Evet arkadaşlar, çıktılar. Şimdi o üç yavru olmadan onları bakalım bir uçuracağız. Bunları bakalım bir kaldıralım bakalım. Uçabilecekler mi? Yoksa daha da yaramazlık yapan olacak mı? Şimdi o üç yavruyu ayırdık biz arkadaşlar, bakın. Ertesi gün yani. Ha, bakın. Daha güzel uçuyorlar. Demek ki neymiş arkadaşlar? Bakın. Biraz daha canlılar yani arkadaşlar. Hemen konma yapmadılar. Demek ki neymiş? Performansı düşük kuşları ayıracakmışız. Evet arkadaşlar, bakın dediğimde haklı çıktım. Şimdi o yavrular olsaydı zaten üç beş dakika önce videonun ilk bölümünde gördünüz. Hemen konuyorlardı. Şimdi bakın biraz daha canlı bir şekilde uçtular. Ve kondular arkadaşlar. Bakın adrese teslim, hemen kondular ve bayağı yoruldular. Bugün havası bir değişik bir sıcak arkadaşlar. Havalar da pek müsaade etmiyor. Bir soğuk oluyor, bir yağmur oluyor, bir rüzgar oluyor. Yani bahar havası normal, İstanbul'da böyle oluyor bahar havaları. Evet arkadaşlar, bakın yani dediğimde haklı çıktım. Hani e, videonun ilk bölümünde izlediğiniz gibi kuşlar hemen konuyordu. Şimdi yavaş yavaş biraz daha bir Bir iki dakika daha fazla uçtular. Hani böyle böyle bu daha da e, uzayacak yani arkadaşlar. Bakın biz e, o antrenmanı pek iyi veremedik işlerimizden dolayı. E, dediğim gibi o kanat idmanı var bundan önceki bundan önceki videoda. Yani onu günde iki sefer sabah akşam yaparsanız kuşlarınız daha çabuk, daha iyi e, nefeslenirler. Daha iyi kanatları güçlenir. Kanatları daha güzel ısınır arkadaşlar. Bakın o e, performansı düşük kuşlarımızı ayırdık. Ve onlar sız daha güzel bir e, performans sergiledi kuşlarımız. Tabi onlar da dediğim gibi biri e, hastalık geçirmişti. E, öbürü pişik büyümüştü arkadaşlar. Öbürünün de kanadında bir problem var. Yani kuştan kaynaklanan bir şey yani arkadaşlar. Olabilir bu, her kuş bir değil. Hani sağlıklı büyüyemedi o üçü. O yüzden onlar biraz yaramazlık yapıyor. Biz de bu yaramazlığı bu şekilde ön, e, engelliyoruz. Diğer kuşlarımızı bozmasın diye. Şimdi o üç kuş hemen kendini yere attığı için buradaki e, uçacak e, performansı, e, sağlığı düzgün kuşları etkiliyordu. Şimdi o kuşları ayırdığımız için bu kuşlarımız etkilenmiyor bundan arkadaşlar. Bakın yine bir kanat verelim. Böyle böyle idmanı vereceğiz yani arkadaşlar. Şimdi daha iyi uçuyorlar. Şu bir tane daha yaramaz gibi var ama bakacağız, gözlemleyeceğiz. Eğer o da çok yaramazlık yapmaya devam ederse onu da ayırırız. Onlara daha farklı bir e, perform, e, daha farklı bir antrenman uygularız onları. Hani bu bakın, hani şurada bir beş altı tanesi gayet iyi yani. Beyaz yavrularımız da sabuni yavrularımız çok iyi arkadaşlar. Gold güzel uçuyor. İşte gold burada. Hani öbürlerinde pek sıkıntı yok. Ya bunlar açılır arkadaşlar. Bunlar olacak. Bakın. Hani güzel güzel uçuyorlar şu an. Fazla da zorlamadan adrese teslim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi söylediğimde haklı çıktım. Böyle biraz daha sanki daha güzel uçtular gibi. Burada ayırdığımız yavrular rahatsız yavrular yani. Bakın. İşte imkan olsa da onları bir ayrı bir kümese koysak. Bunlara farklı bir idman versek. Yani onların da suçu yok. Yani bir tanesi hastalık geçirdi. Bir tanesi de şişik büyümüş arkadaşlar. Yani onların da suçu yok yani. Kanatları o kadar. Onların biraz üstüne eğilsek onlar da düzelirler yani arkadaşlar. Onları da biraz üstüne e, düşersek, biraz daha sıkarsak onları. Tabii bizim vaktimiz olmadığı için pek sıkamıyoruz. Sadece böyle e, hafta sonu akşamlarından hafta sonu akşamlarına yapıyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım faydalı bilgiler verebilmiştirim. Bir şeyler, e, aklınızda bir şeyler uyandırabilmiştirim. Kendinize iyi bakın. Bize destek için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamız var Tatar Sedat otuz dört diye. Facebook sayfamız var Tatar Sedat diye. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Yazdığınız yorumları okuyoruz arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.